Evet çocuklar, gelecek derste şiirde garip akımından devam edeceğiz. Şimdi dersin bitmesine kısa bir süre kaldı. Bugünkü çalışmalarınızı değerlendirelim. Ne yaptınız bakalım çocuklar? Bugün para kazanabildiniz mi? Ömer?
Hocam e, biz yaşlı bir teyzenin torbalarını taşıdık. on lira verdi bize.
Ömer ve yeni arkadaşımız hamallık yapmış yani hocam.
Hocam ben taşırım gocunmam. Teyzenin dişi görüldü işte.
Bence de güzel bir dayanışma örneği olmuş. Aferin çocuklar.
Sen bu güzelim kıza poşet mi taşıttın?
Allah. Sen ne yaptın? Para kazandın mı? Bunu söyle bana.
Yaptım ben bir şeyler.
Ne sattınız Oğulcan?
Umut sattık hocam ya.
Umut sattık ne oğlum? Saat kulesi mi sattınız insanlara? Ne yaptınız? Anlat.
Hocayla konuşuyorum biz. Hocam şimdi bankta bir tane çocuk vardı da. Çok da canı sıkkındı böyle. Dedim evlat ne oldu? Hayırdır? Abi dedi. E, ders ortalamam dedi, bir not ortalamam çok kötü geldi dedi. O yüzden ona birazcık umut aşıladık, sattık.
Hocam biliyorsunuz ki arkadaş bayağı seviyor lafı uzatmayı. Biz hiçbir şey satamadık.
Umut sattık.
Peki. Yasmin siz ne yaptınız?
Hocam kazançlı bir gündü bizim için.
O bizim kendi paramız hocam. Biz hiçbir şey satamadık.
Ya Süsen, niye böyle bir şey yapıyorsun şu an?
Hocayı da dolandırmaya çalışmazsın ama yani.
Kes be sesini sen de.
Peki. Mahir ve Asiye siz ne yaptınız?
Biz sokakta müzik yaptık hocam.
Hocam vallahi bir şey değil mi? Kimse Mahir kadar şanslı değil. E yani Asiye'nin sesi biliyorsunuz ki çok güzel.
Sesim güzel değil dedin bana sahilde.
Sesim güzel değil benim. Hocam ben zaten bir şey yapmadım. Mahir çalıp söyledi.
Ya fark eder mi hocam? Ekiptik sonuçta.
Yo, fark etmez. Güzel.
Hocam sesi kötü galiba Mahir'in. Ne yaptılar? Taş mı attılar yoksa?
Peki kim kaldı başka?
Biz de Tolga'yla hamallık yaptık hocam.
Hocam öyle çok hamallık denmez. Evin önüne bir tane nakliye şirketi yanaşmıştı. Biz de onlara yardım ettik. Bunu kazandık.
Olsun, tamam, güzel. Ee, e, Aybike siz ne yaptınız?
Biz hocam yasa dışı takıldık biraz.
Hırsızlık mı yaptınız sana?
Onun gibi bir şey.
Hocam şimdi biz Aybike ile nasıl para kazanırız diye düşünürken bir baktık yolda başıboş bir bisiklet.
Bisikleti mi sattın lan yoksa?
Ha, hayır hayır. Ee, baktık bisiklet aslında küçük bir çocuğunmuş.
Sonra hocam gitti çocuğa dedi ki eğer sana bisikletin yerini söylersek biz on lira verir misin dedi. Zavallı çocuk da tabii ki de verdi.
Yani ne var hocam bunda, böyle kötü bir şey yapmışım gibi anlatıyorsun.
Kötü bir şey yapmışsın zaten. Küçücük çocuğu kandırmışsın.
Asiye haklı çocuklar. Sizden istediğim bu değildi.
Yani sıfır aldık değil mi hocam?
Evet Aybükeciğim, maalesef.
Ben demiştim sana böyle bir şey yapmayalım diye.
Bence mantıklıydı.
Hala mantıklı diyorsun ya. Dangalak mısın oğlum sen?
Çocuklar tamam sataşmayın. Genel olarak sınıfın performansı iyi. En azından e, çabalarınızı görmüş oldum.
Sınıfın yarısı sıfır aldı. Ortalama çok iyi diyor.
Kadının beklentisi o kadar oğlum işte. Garibim ne yapsın?
Ders bitti çocuklar, çıkabilirsiniz.
Tolga. Saçımı toplayıp geliyorum hemen.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.